Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Şunları bir fış fışlayalım. Yeni kavanoz aldık arkadaşlar, böyle şakşı falan. Bakın bir tane kaktüs var. Bir tane de of çok ağır. Bir tane de böyle bir şey var. Bunun arasında bir tane daha şey var ama
Şans bambusu. Bunların ikisi şans bambusu.
bu da şans.
O ortadaki neydi? Onun adını unuttum.
Bu da şans. Bu da şans.
O da şans çiçeği mi o da acaba neydi?
Hı hı.
Hmm.
Şans. Şans blue.
Hmm.
Arkadaşlar şu bir de bu ortadaki, onu göstereyim. Şu ortadaki üçü de şans.
Hmm.
Ha, hadi fış fış geçeyim.
Balkonda mı mısınız?
Şimdi arkadaşlar şu kaktüs küçükken bana batmıyordu. Bu yani boyu küçükken batmıyordu. Şimdi de battı. Şimdi zaten eski şeyler kötüydü. Kavun yani şakşılar. Şimdi şöyle iki tane şey ne aldık yeni. Ha, şunun rengi yeşil gibi görünüyor da mavi. Dur şu küçük tostları alayım. Oğlum şunun şeye bak.
Ne?
Bunun büyüklüğüne bak.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar şimdi şunun kaktüsü bir yıkayalım. Ben bunun büyüklüğünü çok merak ediyorum sen. Sen de merak ediyor musun?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bunlara bir isim verelim. Bunun ismi ne olsun? Bununki Junior olsun. Bununki ne olsun? Bununki İbrahim olsun. Bu da Görkem olsun. Bu da Selma olsun. Baba. Şanş oldun. Şu İbrahim olsun. Bu da ben olayım. Bu da annem olur. Şimdi azıcık daha çok şey yapayım. Yıkayayım. Yalnız arkadaşlar bunlar Aksaray'da Efor'un bir altında satılıyor. Şöyle bir kavanoşmuş var. Şöyle videoda da linkini açacağız. Bunlar falan hep Efor'dan satılıyor. Linkini de koyarmış. Evet, tamam, linkini koyacağız arkadaşlar. Şimdi bu Görkem. Dur, bu Elsa Güneş olsun. Kardeşim olsun. Bu ben olayım. Bu da sen ol. Bu da annem olsun. Tamam. Video bitti.